Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Obby parkur oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun Obby var, parkur falan var, değişik mücadeleler var. Şimdi burada bir sürü bölüm görüyorsunuz ama bu bölüm, bu bölüm, bu bölüm, bu bölüm ve bu bölüm. Bunlar paralı arkadaşlar. Bizim oynayabileceğimiz bunlar, bunlar, bu, bu, bu ve bu. Ben bu hep bölümleri değişik bölümlerde yapacağım ama bunları sırasıyla yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü diğer videoya spoiler vermiş oluruz. Bu yüzden bugün ilk videoda cam köprü oyunundan başlayacağım arkadaşlar. Bu Squid Game'de vardı diye biliyorum. Sanırım Squid Game'de vardı arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra söyleyeyim. Biliyorsunuz video atma takvimimiz pazar, çarşamba, cuma ve çarşamba, pazar, cuma günleriydi. Artık öyle değil, sadece cumartesi ve pazar günleri arkadaşlar. Haftada iki video cumartesi ve pazar günleri video gelecek kanala. Çünkü okul açılıyor. Okul takvimine göre değiştirdim arkadaşlar. Aha. Şimdi o zaman şu solum kırık. Aha burası da temiz, tamam. Oğlum çok uzunmuş bu da. Ya oha bir dakika, böyle yapa yapa. Aa. Şimdi bir sürü adam var. Ben bunları takip edeceğim. Etmeyeceğim aslında. Bu ne? Oha bu ne? Hayır, buraya gitmiştim. Aradan düştüm ama ya. Hayır, ne yapıyorum ben? Bir dakika. Çok saçma oynadım az önce. Şimdi tamam. Abi tamam. Burada ne yaptım ben? Niye zıplamadı karakter? Tamam. Ya daha var. Aa, saniyeliymiş lan. Allah. Neyse, yay da hazır varken böyle atlayalım. Nereymiş bu arada? Tam oraya atlayacaktım. Lan zıplamadı ya. Bu ne? Bu paralı sanırım. Arkadaşlar daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanalın korku videosu ne zaman gelir bilmiyorum, korku oyunu videosu. Cemre ile yakın zamanda bir video gelecek arkadaşlar. Ben havadan mı sektim lan az önce? Evet, havada sekmişim şimdi. Gelin ama. Geç, geç, geç önüme. Aa, bunu bir daha kullanamıyor muyum? Ay dur, panik oldum. Geç önüme. Abi.
İki tane daha bulduk. İşte yani diğer adamlar da az ilerlese kolayca yaparız gibi de. Arkadaşlar daha fazla böyle korku oyunlarından uzak videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup... Oğlum ne oluyor? İkisinden de sektim 2 saat. İkisi de kırılmadı. Beynim yandı benim de. Korkudan uzak böyle bir videoları gelmesini isterseniz arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika. Az önce bura kırılmamış mı? Lan zıplamadı ya. Hayır. Oğlum bayağı gitmişler. Ama ben gidene kadar bitiremezler. <clears throat> Arkadaşlar belki okulda yoğun olmazsam cumartesi pazar video programını belki başka günlere değiştirebilirim. Şimdi. Değil buna. Oo, uymuş harbiden. Bakalım daha da çok var be. Tamam, burası sağlam. Gel bana. Among Us. Kanala Among Us videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Geçsem mi ki? Abi niye 2 saat olmadı? Üstüne zıpladım geri döndüm ya. Bir de diğer videonun da hangi obby olduğunu bilmiyorsunuz. Bunu yapmak daha mantıklı olurdu sıralamadansa. Şimdi burada birazcık bekleyelim. Ben az takımdaki ama diğer adamların ilerlemesini bekleyeceğim arkadaşlar. Bayağı ilerlediler arkadaşlar. Ben tabi burada bir tık beleşçilik yapmış oldum ama yapmam lazımdı çünkü yani az önce de onlar benden yapıyorlardı. Ki zaten çok fazla da ilerlememişler. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 8, 9 tane kalmış. Atlasam mı ki? Atlayayım mı? Çok gelmişiz ama. Kral Arthur. Çok yakışıklıyız değil mi? Zekalı. Tam doğruya atlayacaktım. Allah'tan o gitti. I am God. Hayır. Sen God değilsin. Tek bir yaratıcı var, o da Allah. Tamam mı lan? Gerizekalı. Git ileri git hadi. Atla hadi. Atlar mısın kardeşim?
Bir tane buldum en azından. Hayır, kimse atlamadı, ben gittim artık. Şimdi az daha gitmemiz lazım. Oha, bu ne lan? Bu da bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. Yine sol. Sağ sol. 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 Sağ. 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 Sol. Sağ. Sağ. Sol. Sağ. Sol. Sol. Sağ. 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 Abi ben malım. Çok büyük bir malım arkadaşlar ben. Hayır. Sağ, sol, sağ, sol, sağ. Hadi. Yetişmem lazım yoksa benden önce bitirecekler. Burada amaç zaten yarış değil arkadaşlar. İlk bitirmeye çalışılmıyor burada ama ben gene ilk bitirmeye çalışacağım. Abi bak düşmeyeyim bir daha. <gasps> Ne? Hayır. Hiç dikkat etmedim. Hayır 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 hayır. Hızlı gitmem lazım, hızlı gitmem lazım, hızlı gitmem lazım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Eyvah. Ve bu niye bitirmedi? Ben bitirdim ilk. Bitirdik arkadaşlar. Bitirdik. İlk ben bitirdim, ağlayın. Oh. Arkadaşlar bu video da burada bitsin. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Diğer bölümün ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bu bence daha zevkli ve daha heyecan verici oldu. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.